Merhaba. Evet, yağmurlu bir güne uyandık. <laughs> Pencereyi açtım. Lady dışarıyı seyrediyor. Keyif yerinde. Bir şey yemedi. Ona biraz balık yağı vereceğim gitmeden. Yedikleri az geliyor. Az. Yeterince şeyini karşılamıyor. İhtiyacını karşılamıyor. Aslında pencerenin açık olması çok da iyi olmayabilir. Ama yapacak bir şey yok. Pencereyi açık tutacağız ki kediler girsinler, çıksınlar, hava alsınlar. Evet. Gece 2'den beri ayaktayım. 2'den beri. 2'de gözlerimi bir açtım. Bir daha uyku tutmadı. O saatlerde Pamuk Prenses gelmişti. Hı? Gel kızım. Üşürsün sen. Gel, gel. Şurada, şurada. Sen dinlenmeye devam et. Tamam mı kızım? Oh. Pamuk Prenses'e yiyecek bir şeyler verdim. Yememiş. Ah. Bütün gece yağmur yağdı. Bu iyi. Ben seviyorum. Bahar yağmurlarını seviyorum. <laughs> Şimdi işe giderken bana sorun çıkaracak olsa da ben bahar yağmurlarını seviyorum. Evet. Penceremizi açtık. Banyonun ve mutfağın pencereleri de açık ki içeride sirkülasyon yaratsın. Bu şekilde şey yapmayalım. Daha evet. Evin havalandırmasını sağlayalım diye. Tabii evde kediler olunca iş karışıyor. Özellikle Lady gibi düzenli ilaç vermem gereken kediler olunca dışarı çıkar da gece dönmez korkusunu yaşıyorum. İlacının aksamaması lazım. İlacın aksaması ölümcül bir sonuç doğuracak çünkü. Tecrübelerimiz onu gösteriyor. İlacı aksarsa biz Lady'yi unutabiliriz. Bütün tedirginim bundan. Ama kedileri eve de hapsedemiyorum. Allah'tan şimdiye kadar Lady eve dönmemezlik gibi bir şey yapmadı. Çıkıyor şöyle dolaşıyor, tekrar geliyor. Eve dönmemezlik gibi bir şey yapmadı. Bu iyi. Hadi bakalım. Umarım hayati bir hata yapmaz, ölümcül bir hata yapmaz. Evet, şimdi giderken mont giyeceğiz. Kapşonlu da olması lazım. Evet. Kapşonlu da olması lazım. Bunu mu giysek? Şu giyeceğim şeyi bir ayarlayayım ben. Evet. <laughs> Şeyi hallettik. Montumu giyeceğim. Bunun kapşonu var. Bu şekilde devam edeceğiz. Hı? Kızım, Cesur. Cesur kızım benim. Anam benim, güzel cesurum. Oh. Evet. Evet, Lady orada yatıyor. Hava serin olduğu sürece de yatacaktır. O iyi. Ona kendini fazla üşütmesini istemiyorum. Dinlensin. Gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Hadi bakalım. Heh.
Yat be oraya kızım. Yat işte. Heh. Evet. Rüzgar da almıyor. Oh. Yağmurda yaklaşık bir 20 dakika yürüyeceğiz. Orada da beklemem gerekiyor. Şu halde biraz daha geç çıkmakta fayda var. 7 5 10 geçe çıkarsam 20 dakika yürüyeceğiz. Arabanın gelmesi 40 gibi, 35-40 gibi fazla beklememiş oluruz. Evet. Öyle yapalım. Bir 20 dakika sonra çıkalım. Öyle hesaplayalım. Evet, bugünlük burada bırakacağım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Sana ben şeyi vereyim. Balık yağını. Gelirken de ton balığı alayım. Ton balığının balık yağını çıkaralım. Kedilere onu verelim. Harbi harbi balık yağıyla ayakta tuttuk. Harbi harbi ayakta tuttuk balık yağıyla. Bu kadar etkili olacağını düşünmemiştim. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.